Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere balık sırtı tekniğiyle çalıştım. İnce, renkli ve zarif bilekliğin yapımını göstereceğim. Model oldukça zarif. Yapımı gerçekten çok kolay. Bilekte duruşu da çok hoş. Ben bileklik olarak çalıştım ama siz dilerseniz halhal olarak da tasarlayabilirsiniz. Ya da uzun iki sıra çalışıp şöyle orta kısımdan birleştirip ucuna bir inci takıp şöyle bir V kolye olarak ayrıca değerlendirebilirsiniz. Ben bileklik olarak modeli çok sevdim. Şöyle göstereyim. Eğer boncuk ipiyle çalışırsanız modeli dökümlü olacaktır. Şöyle. Ama misinayla da tabii ki de çalışılabilir. Özellikle takı yapımına yeni başlayacak arkadaşlar için oldukça kolay ve akılda kalıcı bir model. Modelimizin yapımına geçmeden önce malzemeleri göstermek istiyorum detaylı olarak. Şimdi ben şöyle 3 grup halinde renk tonları aldım. 3 grup yaptım ben. Mavi tonları, yeşil tonları ve sarı, kırmızı tonlarında aldım. Bu yan boncukları olacak. Ortası için de siyah, gold, gümüş renkler tercih edebilirsiniz. Ben orta kısmı için, balık sırtı kısmı için gümüş renk tercih ediyorum. Şimdi boncuklarımızın hepsi, şöyle göstereyim, 11 numara dizi kum boncuk. Bunlar normal bildiğimiz dizi kum boncuklar. Şöyle mavi tonları şu orta kısmında kullanacağım. Bunlar mavi tonlarım. Şöyle lacivert, janjanlı lacivert, koyu mavi ve bebe mavisi aldım. Koyudan açığa doğru. Ve şu tabi bebe maviden sonra beyaz kullanacağım. Sonra şöyle zümrüt koyu yeşil, çimen yeşili, şöyle mint yeşili ve bir tık daha açık farklı bir yeşil. Yeşilden sonra, açık yeşilden sonra sarı, turuncu ve kırmızı renkler de normal dizi 11 numara dizi kum boncuk bunlar. Dilerseniz Miyuki boncuk da tercih edebilirsiniz bu modelin yapımında. Biraz daha keskin hatlara sahip bir bileklik istiyorsanız Miyuki marka boncuklar tercih edebilirsiniz. Şimdi modeli 0.20 misina ile çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ancak videoda beyaz zemin kullandığım için ben netlik açısından yine iple çalışacağım. Bu Nylbond'un boncuk ipi. Ben memnunum bundan. Çalışırken düğüm olmuyor. Özellikle kaygan bir dokusu var. O yüzden bunu tercih ediyorum. Normalde de bunu tercih edebilirsiniz ama daha sağlam olsun derseniz 0.20 misinayla da çalışabilirsiniz modeli. Şöyle boncuk iğnem.
Boncuk iğnemin markası Regal, 100 numara, 10 santimlik. Şöyle bakın, esnek boncuk iğnesi. Yeşil bir pakette oluyor. Tuhafiyelerden temin edebilirsiniz ya da benim şimdi videonun altında link olarak ekleyeceğim. Benim aldığım sayfadan da temin edebilirsiniz. Aldığım yeri de videonun altında açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Yine ortada kullanacağım da 11 numara. Bunun dışında papağan, halka, uzatma zinciri, bileklik için gereken aparatları da temin edebilirsiniz. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Hemen vakit kaybetmeden yapımına geçebiliriz. İğnemi, ipliğimi taktım, kutularımı açtım, boncukları sıraladım. Şöyle uzunca bir ip taktım. Kaç santim olduğunu yine ölçmedim. Şöyle 4 adet orta kısmında, balık sırtı kısmında kullanacağım renkten, gümüş rengi 4 adet kum boncuk alarak başlıyoruz. Şimdi bunu arkaya göndereceğiz. Başlangıç kısmından bir miktar ip ayıracağız. Onunla daha sonra aparat takma yerini yapacağız. Yani şimdi biz normal düz örmeye direkt başlıyoruz aparat yerini yapmadan. Şöyle bakın. İğneye takıp bir halka yeri yapacak kadar bir ip ayırıyorum başlangıçta. Daha sonra şöyle parmağıma sarıyorum. Dilerseniz bu 4 boncuğu almadan önce buraya bir stop boncuğu atabilirsiniz. Yani bir tane farklı renk boncuk geçirip düğüm atabilirsiniz. Hani kayma olmasın diye, ama çok da gerek yok bu modelde. Elimize sardık. Şimdi şu 2 ile bu 2'yi ayırıyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru sadece 2 adet boncuktan şöyle bir geçiş yapıyoruz. Yerleştiriyoruz. Böyle 4 adet boncuğumuz oldu. Şimdi parmağımıza sardık. İp ayırmayı unutmadık ama ipimizi ayırdık. Kaymasın diye şuradan tutuyoruz. Ve yine 2 adet gümüş renk boncuk alacağız. Şöyle 2 tane gümüş renk boncuk aldım. Ve ipimiz bakın buradaki boncukta gayet net belli oluyor. Hemen ipimin olduğu boncuğun karşısındaki boncuktan şöyle geçiyorum.
Geçişimi yaptım. Çektim. Düzelttim. Evet, yerleştirdim. Şimdi yan boncukları yerleştirmeye başlıyoruz. Yan boncuklara ben en koyu maviden başlıyorum. Bir tane mavi boncuk aldım, koyu mavi. Ve bakın ipim şuradaki boncukta. Bu hemen üstündekinden geri çıkış yapıyorum. Üzerindeki boncuktan hemen geriye çıkış yapıyorum. Şöyle elimi üzerine koyuyorum ki gevşeme yapmasın. Ben çekerken iğnemi boncuklar gevşemesin diye elimi üzerine koyuyorum. Şöyle çekiyorum ve yerleştirdim. Yan boncuğu yerleştirdim. Sonra bakın şöyle çevirdim. Rahat çalışabilmek adına, yani hep ben bu yöne çalışıyorum. Hep aynı yönde çalışabilmek adına çeviriyorum elimde. Tekrar parmağıma sarıyorum. 2 adet daha gümüş renk boncuğumu aldım. İpim buradaki boncukta, hemen karşısındakinden geriye geçiş yapıyorum. Geçişimi yaptım. Şöyle yerleştiriyorum. Elimi üzerine koyuyorum ki gevşemesin. Boncukların şöyle açılmasını sağlayın iki yöne. Şöyle alttan da çekin. Biraz ilerleyince zaten rahatlayacak model. Yerleştirdik. Şimdi bir tane buraya koyduk. Yine buradan yukarıya çıkarken yan boncuğumuzu alacağız. Yani koyu mavi, yan boncukları hep iki renk iki renk gidiyorum ben. 2 mavi, 2 açık mavi, 2 bir açık mavi, bu şekilde çapraz düşecek şekilde ikişer ikişer ekleyeceğim. Bir koyu mavi daha aldım. İpim bakın buradaki boncukta gayet net belli oluyor ipimin olduğu boncuk. Hemen üstündekinden geri yukarıya çıkış yapıyorum. Çıkışımı yaparken bakın elimi boncuğun üzerine koyuyorum ki gevşeme yapmasın. Yavaşça ipim düğüm olmadan şöyle yukarıya geçtim. Alttan sıkıştırdım yine. Elimde çevirdim. Ve yine aslında bu kadar modelin yapımı. İki ortaya ekleyeceğiz, dönerken yan renk. İki ortaya ekleyeceğiz, dönerken yan rengi ekleyeceğiz bu şekilde. Ama ben yine de hiçbir şekilde takı yapımıyla ilgilenmeyen, yeni başlayanlar için Birkaç kere daha göstereceğim. Şimdi orta kısmı için yine 2 adet gümüş renk boncuk aldım. İpim burada. Hemen karşısındakinden bir boncuk aşağıya geçiş yaptım. Elimi boncuklarımın üzerine koyuyorum ki gevşemesin. Evet. Şimdi dönerken bir ton açık mavimden şöyle bir ton açık olan maviden alıyorum. Yine geriye yandan dönüyorum. İpimin olduğu boncuğun hemen üzerindeki boncuktan yukarıya geçiş yapıyorum. Yavaşça çekiyorum. Yerleştiriyorum. Tekrar şöyle çevirdim elimde. 2 adet gümüş renk boncuk aldım. Buradan hemen aşağıya geçişimi yaptım. Dönerken aldığım boncuktan tekrar alacağım aynı renkten. İkincisini yerleştirmeden yeni renge geçmiyoruz. İkinci mavi rengimi alıyorum. Şöyle yukarıya geçişimi yapıyorum. Ve böyle renk tonları sırayla koyudan açığa doğru ben 3 farklı tonda çalışıyorum. Tek de yapabilirsiniz, iki renk de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şöyle çevirmeyi unutmayalım. Çevirdim. Aşağıya geçişimi yaptım. Yerleştirdim. Şimdi şuradan bebe mavisi alalım. Açık renk mavime geçtim. Yerleştirdim. Bakın model ilerleme. Aslında hızlı da ilerliyor modelimiz. Mantığı da çok basit. Kavraması kolay. O yüzden yeni başlayanlar için oldukça ideal bir model. Şöyle iki tane aldım. Hemen yandan aşağıya geçtim. Bakın boncuklar şöyle açılsın yana doğru. Tekrar bir mavi boncuk aldım. Yandan yukarıya yerleştirerek çıkış yaptım.
Yeni başlıyorsanız takı yapımına şu aşağıya bir de stop boncuğu atın ki rahat çalışın. Şöyle tekrar 2 adet gümüş renk boncuk aldım. Karşıdan hemen aşağıya geçiyorum ve buraya beyaz 2 adet beyaz boncuk yerleştireceğim. Yanlara ve yeşile geçeceğim. Yandan yukarıya çıktım. Şöyle elimde çevirdim. 1, 2 adet gümüş renk aldım yine. Yerleştirdim. Tekrar ikinci beyaz rengimi aldım. Yan taraftan yukarıya geçişimi yaptım. Evet. Böyle ilerlemeye devam edeceğiz. Gösterdiğim gibi aynen tekniği değiştirmeden aynı yöntemle bütün renkleri uyguluyoruz. Bilek ölçünüz ne kadarsa, ben yaklaşık 16 santim kadar öreceğim. Bilek ölçünüze göre uzatıyoruz. Bir de şu aparatları nasıl takacağız? Aparat takma yerlerini de ayrıca göstereceğim. Bitirelim. Devamını göstereyim. Bir de tamamladık. Bilek ölçüsüne göre uzattık. Son kısım şurası. İp ayırdığımız nokta ve bitiş noktamız. Buralara aparat takma yerini göstereceğim nasıl yapacağımızı. Şimdi burada bunun üzerinden göstereceğim. Burada yaptığımız şeyin aynısını zaten bu tarafta da yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane kum boncuk alıyoruz. 5 adet kum boncuk aldım. Ve yine aynen bakın ipimiz buradaki boncukta. Hemen karşıdaki boncuktan geçişimizi yapıyoruz. Yerleştiriyoruz. Şöyle bir görüntü oldu. Açalım etrafa doğru. Şimdi bunu normalde dışarıdan dönüyorduk ama içten döneceğiz. Ve şöyle halka kısmının içerisinde birkaç tane tur atacağız. İpini kalınlaştıracağız. Şimdi şöyle yakınlaştırdım. İpim şu boncukta bakın. İpim bu boncuktan çıkıyor. Hemen karşısındakinden yukarıya doğru geçiş yapıyorum.
Evet. Böyle birkaç tur atacağız. Tekrar aşağıya inip geri döneceğiz. Buradaki boncukların içerisinde. Buraya çünkü aparat takılacak. Sağlam ve sıkı olması gerekiyor. İpini kalınlaştırıyoruz yani. Şöyle yandan tekrar yukarıya doğru geçiş yaptım. Boncuklar müsaade ettiği kadar şöyle yana geçtim. Şöyle tekrar aşağıya iniyorum. Boncuklarım sıkışmaya başladı. Artık tekrar aşağıya dönmeyeceğim. Şurada düğümümü atıp koparacağım. Burada iğnemi alttan geçiriyorum. Şu boncuklar iğnenin olduğu ipin olduğu aralığa şöyle birkaç kere normal kıyafet diktiğimizde yaptığımız düğümün aynısını atıyoruz. İğneye sardık ve çektik. Sonra düğümden şöyle iki boncuk uzaklaşalım ve ipimizi o şekilde keselim. Burada ipimizi kesiyoruz. Evet. İpi kestik. Burada kalan parçayı yakacağız. Şimdi aynen buraya stop boncuğu taktıysanız stop boncuğunu çıkarıyorsunuz. Tutucu boncuğu çıkarttıktan sonra bu ipi iğnemize takıyoruz. Ve burada yaptığımız halka takma kısmının, aparat takma kısmını aynısını buraya da uyguluyoruz. Yani 5 tane boncuk alıp üzerine yerleştireceğiz. İçerisinden birkaç tur atacağız. Bu ayırdığımız iple düğüm atıp koparacağız. Tamamlayalım. Evet, tamamladım. Her iki tarafı da aparat takılacak şekilde yuvasını yaptım. Şöyle açalım. Evet, bakın buralara aparatlarımızı takacağız. Bilekliğimiz hazır. Şimdi buraya papağan, uzatma zinciri takarak dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir model. İnce, yine renkli çalışabileceğiniz zarif bir model oldu. Şöyle bilekli duruşu da hoş oldu. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı modellerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.